Hacettepe Üniversitesi İskelet Biyolojisi Laboratuvarı, kısa adıyla HUSBİOL, on iki bin yıl öncesinden günümüze farklı dönemlere tarihlendirilen on beş binden fazla insan iskeletini arşivinde barındırmaktadır. Laboratuvarın temeli bin dokuz yüz seksen yıllarda atılmış, doksanlı yıllardan sonra örnek sayıları hızla artarak Türkiye, Orta Doğu ve Avrupa'nın en önemli iskelet biyolojisi laboratuvarı olmuştur. Geçmişi anlamak, günümüze ışık tutmak için materyal kültür dışında onları yaratanlardan arta kalan kemik, diş, saç, kurumuş, kireçleşmiş ya da kemikleşmiş kalıntılardan yararlanılarak çevre, iklim, inanç sistemleri, nüfus, beslenme alışkanlıkları, gündelik aktivite, insan hareketliliği, popülasyon tarihi gibi olgular incelenmektedir. Yerleşik yaşama geçiş ve evcilleştirme, kentlerin oluşumu, merkezi otoritenin teşkili ve devletleşme, imparatorlukların şekillenmesi, kavim göçleri, Haçlı orduları gibi Anadolu ve çevresinin tarihini değiştiren olaylar HUSBİOL laboratuvarı olmaksızın çözümlenemez gibidir. Çalışmalarımız arkeoloji, sanat tarihi, tarih, biyoloji, kimya, tıp, jeoloji gibi birçok bilim alanı ile işbirliği içeren çok disiplinli olarak sürdürülmektedir. Her yıl laboratuvarımızı ondan fazla uluslararası araştırmacı ziyaret etmekte, veriler yüksek etki değerine sahip dergilerde yayınlanmaktadır. Arşivinde barındırdığı insan iskelet kalıntıları ile HUSBİOL laboratuvarı, antik D N A, kemik kimyası ve diğer laboratuvarların kurulması ve gelişmesi için temel oluşturmaktadır. HUSBİOL, iskelet biyolojisi araştırmalarına yön veren, geleceği şekillendirecek bir laboratuvardır.